İşte parkur prosu Sertaç abi. Hadi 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 sen oyna hadi. Benim gibi.
Kardeşlerim şu an bir sizlerle birlikte parkur oynuyoruz.
Evet, Esra ile beraber bugün parkur oynuyoruz. Bakalım Esra parkur oynamayı becerebilecek mi? Sen parkur prosu musun? Ne?
Evet, sen de
Oo, burası çok güzel bir yer. Burası bir Atari salonu gibi.
sen de noobsun.
Önce gidip bak şu şununla bir konuş bakalım. Şu sana ne diyecek? Tamam, devam et.
Çok istiyoruz.
Tamam, ona bas. Next de. Ha, bas bas, tekrar sağdakine. Bas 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 bas, tamam. Şimdi gidip mesela şu arkadaki şeye tıkla bakalım. Heh. İşte parkura girdin. Yani burada Atari salonunda gidip Atari oyunlarının içerisine giriyorsun. Tamam mı? Hadi bakalım bu parkuru bitirebilecek misin Esra?
Çok kolay.
Görelim bakalım. Çok mu kolaymış? Göreceğiz. Bu tabii ki de en kolay parkur yani. Bunu bence gözüm kapalı ben bile bile oynayabilirim bence yani. Heh, şimdi ne yapacaksın? Aşağıya. Buradan. <laughs> Ne oldu? Hani çok kolaydı Esra. He?
Ne yapıyoruz?
Ne oldu? Ne yapıyorsun? Orada karşıya atlayacaksın işte. Ya öyle bilmiyor işte. Zannediyor ki her parkuru geçerim. Burada parkur prosu Sertaç abi varken. Şimdi bak aşağı atlıyorsun. Buradan karşıya değil de bak nasıl atlayacaksın? Düşün bakalım. Buradan karşıya kadar atlayabilir misin acaba? Bence atlayabilir misin? Ne yapacaksın? Düşün bakalım. Koş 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 koş. <laughs> Ne oldu?
Ne yapacağız?
E, ne oldu? Olmadı mı gene? Nasıl geçeceğiz şimdi Esra? Bakalım hadi. Evet, Esra oynuyor. Ben oynamıyorum bu arada abi. Tamamıyla Esra oynuyor. Ben karışmıyorum. Dur.
Yavaşlayıp ve hepsi gidiyor.
Tamam. Esra o parkuru geçemedi bir türlü. Şimdi gidip mesela başka bir Atari'ye bas bakalım. Mesela bu Atari'ye basabiliyor musun? İşte başlıyor mu? Mesela şey yapacaksın. Dur, beş yüz kere bastın her. Yanlış şeye bastın ya.
<laughs>
Biz Müslümanız. Biz öyle domuzlarla falan oynamayız. Tekrar bas. Oyunu kapatmaya çalış şurada. Git buradan git. Bu başka bir şeymiş ya. Başka bir şeylerin içine girmeye çalış. Buradaki bu arada her şey çalışıyor. Aa, arı atıyorsun onun içine. Bak at bir daha. Bak gördün mü, atıp basket atmaya çalışıyorsun Esra. Aa, bu arada sana bilet verdi.
Ay çok geldi.
Aranızda mesela Luna Park'a gidip de böyle çok biletler alıp ondan sonra onunla mesela hediye oyuncak alabilen var mı? Biz mesela gittiğimiz zaman o kadar çok şey yapamıyoruz ya.
Aa, trene biniyor.
O kadar bilet biriktiremiyoruz.
Yuhu.
Böyle her Atari oyununda oynadığın zaman sana böyle yandan böyle bir sürü bilet veriyor.
Hadi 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 hadi. Çok güzel.
Onlar belli bir sayıya ulaştığı zaman hediye oyuncak alabiliyorsun Atari salonlarında.
Hadi. Aa.
Çok zor yani. Ben onda mesela bayağı biriktirdiğim halde gene hiçbir şey alamıyordum yani.
O neler varmış burada.
Ya otuz beş bin kere basmana gerek yok o mouse tuşuna.
<laughs>
Bir kere sağ tıklasan yetiyor. Ama önce şunu bitirmen gerekiyor Esra. Evet, burada bir şekilde bunu çözeceksin Esra.
Sen
Bir şekilde burayı geçeceksin Esra. Öyle parkur prosu olmak kolay değil yani. Ben sana uyandırayım yani.
Ya burada ne yapacağım?
Bir Sertaç abi kolay yetişmiyor yani ona göre. Ben sana diyeyim mi nasıl geçecektin?
Esra şuradaki yan ağaca at.
Nasıl geçeceğini söyleyeyim mi Esra? Yanlış yap. Oradan atla, başa dön. Atla oradan aşağıya, başa dön şimdi. Bak.
Ha dur dur dur.
Buradan yukarı çıkıp geri döneceksin.
Çok.
Bak şu üstte sol tarafta beyazlar var ya. Bak geri, bunların üstüne çıkıp üstlerinden devam edeceksin Esra. Anlatabildim mi? İyi de buradan oraya nasıl atlayacaksın işte. Bence daha yukarı çıkıp şu yukarıdan soldan yol var bak. Buradan devam et. Devam et şuradan. Heh. Normal devam et. Çık şimdi yukarı iyice. Çık çık çık. Buradan da devam et. Çık yukarı. Şimdi buradan bir şekilde karşıya geçmen gerekiyor ama nasıl geçeceksin abi?
Dur buradan buraya atlayacağız.
Aa evet. Oradan oraya biraz uzak. Aa, buradan atlayamazsın. Vay, nereye indin?
Baba ilk burada varmış ya.
Nasıl ineceğim bakalım? Orada <laughs> hayır. Aa bir dakika, o tarafa atlayamıyorsun. Buradan atlamaya çalış bakayım. Direkt buradan mesela. Mesela buradan oraya atlamaya çalış. Ya da şu yeşilin üstüne falan atlamaya çalış. Bak ileriye gidemiyorsun, gördün mü? O zaman o, o beyazların üzerine atlamayacağız Es.
Dur. Pişmiş almışsın. Aa sen yapmış.
Aa buradan aşağı atlayacakmışız. Uuu, hadi Esra devam et. Bulduk sonunda. Vallahi ben bulamadım, Esra buldu ya. Oradan aşağı bakınca çıktı.
As.
Yavaş yavaş, ona kadar hızlı gidiyorsun sen öyle. Başım döndü ya. Uuu Esra biraz yavaş ol. Şimdi buradan herhalde o karşıya atlayacaksın. Tamam, bunlar şimdi bunların üzerinden gidiyorsun. Sonra karşıya atlıyorsun. Evet buraya, oradan buraya. Sarmaşıklardan yukarı. Şimdi dur, acele etme. Burada tamam aşağı atlayacaksın. Aynen.
Merdivende çıkıyoruz.
Buradan buraya, merdivenden şimdi oraya, sarmaşıktan yukarı çıkıyorsun. Tekrar sarmaşıktan yukarı çıkıyorsun. Şimdi dur bir bak önce. Tamam karşıya atlayacaksın ama. Allah de be. Evet güzel. Esra çok iyi bir parkur prosu. Gerçekten de çok iyi bir parkur prosu.
Ne yapacağız?
Esra'ya Esra'ya lov atabilirsiniz.
Ha.
Ha ha yanlış düştü. Ne olacak şimdi? Devam et bakalım. Bir çıkma yeri. Ha varmış, tamam. Çık bakalım.
Hani hile yapsın. Tut sen hile.
Ben hile mi yapacağım?
Ne bu da diyeceğim.
Neden game mode'a girelim ya?
Pa pala pala.
Heh, altınları toplamayı unutma. dokuz taneden bir tanesini şu an alabildik daha. Evet devam ediyoruz. Devam. Çok güzel. Oradan karşıya devam. Evet çok iyi atladın.
Aa, durun bir tane keyfime bakayım.
Devam ke devam ke. Devam ke devam ke. Oo slime.
Ne yapıyoruz?
Slime'a atlayıp karşıya atlayamazsın. Geri doğru atlayacağım bak. Slime'a atlayıp buraya döneceksin, tamam mı? Bak heh, gördün mü? İşte bu.
Yatağa.
Tamam. Bu bir şey e, senin için. Checkpoint noktası. Hold to jump. Karşıya.
Öldüğümüz
Oh! Olmadı. Nasıl atlayacak? Karşıya atladı be. Helal olsun Esra'ya. Devam. Pes etmek yok. Adamlar her zaman kafasına koyduğu şey yapardı ama yapamadı. Evet, çok güzel, devam et. Bak önce etrafına bakmayı unutuyorsun bak. Sen bir etrafa bir bak. Yani nereden gideceğim, nasıl gideceğim, ona karar ver, öyle devam et. Park, bu, bu parkurlarda çünkü sürekli farklı farklı yerler çıkabiliyor karşına ve şey yapamayabiliyorsun böyle yani tam ayarlayamayabiliyorsun.
Burada buraya.
Heh, karşıya geç. Şimdi muhtemelen evet oradan yukarı çık. Bak onun içinde yine bir şeyler var orada. Oranın içine atlayacağız galiba. Ya da orası bizi havaya doğru uçuracak. Aha yukarı çıkıyoruz. Aha nereye geldik? Haydi devam. Şimdi buradan çaprazlama karşıya. Çaprazlama oraya. Tamam devam et. Devam. Buradan ah. O zaman oradan şöyle olacak. Muhtemelen biz e, üstteki tuğlaların üstüne falan çıkmamız gerekiyor muhtemelen. Devam et bakalım. İn aşağıya.
Tamam.
Heh, çaprazlama devam et. Buradan böyle. Dur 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 gitme işte. Dön geri geri dön. Ee, buradan bir yere atlayamıyoruz değil mi? Tamam o zaman böyle devam edeceksin. Ama çok böyle uçtan uca atlaman of, gerekiyor.
Tamam. Çok
Yani be, be, beceremiyorsan Sertaç abi Pro'yu çağırabilirsin yani Esra'cığım. Sertaç abi Pro bu işi çözer ya.
yanındasın ya.
Yani beni çağıracaksın işte. Bir Minecraft Pro'su Sertaç abi gel beni kurtar diye.
O yaptı.
<laughs>
<laughs>
En basit yerde yandın ya. Orada da yanılır mı be? Hadi bakalım. Tekrardan başladık. Ben hiç böyle değilim mesela parkur oyunlarında Esra. Ben böyle her parkur oyununu oynadığımda hemen bitiriyorum değil mi?
Sen
Chat al şey, al işte.
sen yapıyorsun.
Acele ediyorsun. Hadi ben mi oynayayım?
Evet.
Bak şimdi kardeşim bu oyunu, bu oyunu şimdi hepinize öğretiyorum. Bakın şimdi böyle oynuyorsun. Buradan karşıya zıpladın. Devam. Hop böyle. Sonra pıt yana yana geliyorsun. Hop buradan böyle. Sonra böyle yana çekiliyorsun. Hop böyle. Sonra bu yana çekiliyorsun. Hop böyle. Sonra hop bir tane daha. Sonra tam şöyle çekileyim. Şimdi tam kenardan böyle. Sonra tam uca geliyorsun. Çünkü bak kafan şuraya çarpıyor diye. Buradan da karşıya. Buradan da buraya. İşte parkur prosu Sertaç abi. Bir parkur prosu kolay yetiş. Tamam burada merdiven var mı? Sıkıntı yok. Dur bari dur bitireyim dur. Sen bitiremedin bu oyunu, ben bitireyim bari. Oo şimdi.
Arkama bak.
Heh, buradan. O zaman komple geri geliyorum yolu.
Yukarıdan atlayacaksın.
Aynen bak böyle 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 çıkacağım. Sonra buradan karşıya. Bu arada bu park bu parkuru ben çok beğendim ha. Esra. Yani baya böyle güzel, hoşuma gitti bak bu parkur.
Bu parçayı bitireyim de her gün oynanır.
Hoppala. Oğlum biz demin burada değil miydik zaten?
Yo, buradaydık.
Ha oradaydık, tamam. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Hoppala baykuş. Hop buradan yukarıya. Ya nasıl da hızlı hızlı gidiyorum görün ya. Pro Sertaç abi. Yorumlara yazabilirsiniz.
Noob Sertaç abi.
Esra mı daha iyi ben mi kardeşim? Al devam et hadi hadi. Hadi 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 sen oyna hadi. Zaten sonuna kadar gelmişim baksana yani. Aa Süper Mario'daki ip gibi olmuş bu.
Aa kule.
Dur bayrak bayrak var. Ha bayrağı aldık ve kazandık. Bayrağı bir sağ tıkla bakayım. Bayrak nerede? Bayrak yukarıda mı aşağıda? Oğlum gidiyoruz bayrak kayboluyor ya. Sağ tıkla o bayrağı. Tamam o interact with the flag.
Adem, Adem, Adem.
Ha aldın mı? Tamam işte bu kadar ya. Bu seriye Esra ile beraber devam etmemi isterseniz, çünkü burada çok fazla parkur var. Bunları devam etmemizi istiyorsanız aşağıdan likelayın. Bin, kaç like'a devam ederiz Esra? Söyle bakalım. Güzel. Bir sayı söyle onlara. Aa ne ara girdin hemen yeni bir parkura. Bu parkuru sonraki videoda çekeriz.
Hayır.
Kaç tane like istediğimizi söyleyelim. Söyle. Şöyle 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 şöyle. Söyle.
Sayıyı unuttum.
beş yüz mü, bin mi, beş bin mi, bir milyon mu?
Bilmiyorum.
bir milyon like gelmez bize. Kimse atmaz o kadar like.
Atar.
Yok. Bizi kimse o kadar like atmıyor Esra. O zaman bize tamam beş yüz like gelsin. Tamam mı?
Tamam.
Tamam beş yüz like geldiğinde Esra ile bu parkurun devamını çekeriz. Anlaştık. Hadi şimdi videoyu kapat bakalım. Bak şimdi Kübra da geldi bak. Kübra sen kapat videoyu. Hadi sen. Tamam ben kapatıyorum. Hadi cümleten Allah'a ısmarladık. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.